Evet, şimdi konumuz nüfus piramitleri. Geçen hafta nüfus sayımları ve nüfusun özelliklerinden bahsettik. Nüfusun ne olduğundan, nasıl bakıldığından, niye sayıldığından, ne zaman sayıldığından hepsinden bahsettik. Şimdi nüfus piramitleri diyeceğiz. Kalemimizi alalım. Evet. Geçelim bunu. <coughs> Öncelikle nüfus piramitleri arkadaşlarım. Nüfustaki erkek kadın oranını, nüfusu, yaş yapısını, cinsiyet yapısını gösteren piramitlerdir. Nüfus piramitlerinde arkadaşlarım burası önemli bir yer. 0-14 yaş arası çocuk, yani alt kısım, yani şu kısım çocuk nüfusu olarak gelir. 15 ile, yani şurası 15, şurası 65. Bak şurası 0'dı. 15, şuraya da 65 diyelim. 15 ile 65 yaş arası nüfus biziz, yani genç nüfus, yani yetişkin nüfus, genç nüfus. Aynı zamanda şuraya söyleyeyim, çocuk nüfusa genç nüfus adı da verilir. Buraya yetişkin nüfus veya aktif nüfus adı verilir. Ve en üstteki kısım ise 65 yaş ve üstü nüfus. Buraya ise ne adı veriliyor arkadaşlarım? Yaşlı nüfus adı veriliyor. Peki tablodaki verilere göre oluşturun demiş. Geçiyorum burayı direkt. Bunlar boş yerler. Geçiyorum direkt. Geç geç. Bu oransal hesaplama falan çıkmaz. Brezilya, Çin, bunları göreceğiz. Geçtim. Evet, burası çok önemli. Nüfus piramitlerinden ne çıkar ne çıkmaz hemen bakalım. İlk olarak ülkenin toplam nüfus miktarı çıkar. Çünkü sana her birinin miktarını vermiş mi? Her birinin miktarını verdiyse uğraşırsan toplarsan nüfusun ne kadar olduğunu çıkarırsın. Bir. Kadın erkek vermiş. Örneğin burada kırmızı taraf kadın olsun, mavi taraf erkek olsun. Bu kesin bir şey değil. Ama öyle yani %100 bir kadın bir erkek. O zaman kadın erkek miktarı, yani cinsiyet oranı çıkar. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı, yaşlara göre nüfusu vermemiş mi? Vermiş. O zaman o da çıkar. Aktif ve bağımlı nüfus. Aktif nüfus neresi? 15 ile 65 yaş arası nüfus değil mi? Yani şurası aktif değil miydi? Bağımlı nüfus ne? Önemli burası bak. Bağımlı nüfus ne? Bağımlı nüfus şurası ve şurasıdır. Niye? Çünkü 14 yaşın altındaki kişiler çalışamaz. 65 yaşın üstündeki kişiler çalışamaz. Bunlar bağımlıdır. Kime bağımlıdır? Buraya bağımlıdır. Tamam mı? Peki doğum oranlarındaki artış azalış, yani şu kısım doğan kişiler değil mi? Burası artıyorsa doğum oranı artar, azalıyorsa azalır. Ülkelerin gelişmişlik düzeyi, bak unutmayın. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları fazladır. Gelişmemiş ülkelerde ise, pardon yanlış söyledim. Gelişmemiş ülkelerde doğum oranları fazladır.
Ölüm oranları da fazladır ama. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları azdır. Ama ölüm oranları da azdır. Gelişmemiş ülkelerde doğum oranları fazladır ama ölüm oranları da fazladır. Burayı karıştırdık, özür dileriz. Bak bu piramitler çok önemli. Burada şu kısımlandırmayı yapıyorum. Bak burası gelişmemiş. Şurası gelişmiş diyeceğiz. Tamam mı? Bak gelişmemiş, burası ise gelişmiş. Anladık mı? O zaman üçgen ve kenarları içe basık üçgen gelişmemiş olarak ya da gelişmekte olan olarak alabiliriz şu an. Ama şu kesinlikle gelişmemiş. Bunlar ise gelişmiş. Evet. Kenarları içe basık üçgen grafiği ki bundaki mantık şu. Doğum oranları ve ölüm oranlarının fazla olduğu ülkelerde görülür. Bak altı görüyorsun. Altta ne var? Çok kişi doğmuş değil mi? Ama üstte çok dar. Değil mi? Dar. O zaman burada doğumlar fazla ama doğru da ölümler de fazla. Aklınıza burada direkt Angola gelsin, direkt Senegal gelsin değil mi? Afrika ülkeleri. Niye? Çünkü oradaki insanların ortalama ömrü 55 zaten. Değil mi? O yüzden burada ölüm oranları fazla. Doğum oranları fazla olduğu için çocuk sayısı fazladır ama sağlık oranlarındaki sıkıntılardan dolayı ortalama ömür düşüktür. Örnek olarak Angola'yı vermişiz, Afrika ülkesi. Düzgün üçgen. Bak burada doğru doğumlar hala fazla ama burada ölümler bir öncekine oranla biraz daha azalmıştır. Bu biraz daha gelişmiş ama bak gelişmiş değil. Bir önceki grafikten biraz daha gelişmiş. Onu unutmayalım. Bak burada Hindistan'ı görüyorsun. Oradan anlarsın zaten. Doğum oranları yüksek ama ölüm oranlarında azalmaya başlamıştır. Bu durumun temel sebebi ise sağlık koşullarında yaşanan iyileştirmeler. Hindistan örneğini verdik. Asimetrik nüfus piramidi ki bu daha çok Çin veya en babası kim burada? Japonya. Korona grafiği gençler bu. <laughs> Şimdi burada mantık şu. Şuraya bakacak olursak bak altı kapat. Yani şurayı kapattığın zaman, tamam mı? Şurayı kapattığın zaman sanki bu düzgün üçgen grafiğine benziyor değil mi? Evet benziyor. O zaman bundaki mantık şu. Doğum oranları hızla düşmüş. Bak alt kısım doğum oranı değil mi şurası? Doğum oranlarının hızla düştüğünü görüyor muyuz? Evet, doğum oranları hızla düşmüş. Bak bunlar gelişmişlik seviyelerini arttırmak için doğum oranlarını hızla düşürmüşlerdir. Bu ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Daha çok Çin ve Japonya'nın nüfus grafiği olarak verir. Çin'i vermişiz. Arı kovanı şeklindeki nüfus piramidi. Bu direkt olarak ABD ve Kanada aklınıza gelecek. ABD ve Kanada aklınıza gelecek. Bak bunda doğum oranları yükselmiş, ölüm oranları çok düşmüş. Bu ülkeler çok gelişmiş nüfus nüfusa sahip, çok gelişmiş özelliğe sahip ülkelerdir. Bu ülkelerde aktif nüfus oranı fazladır çünkü bu ülkeler üretken olduğu için aktif nüfusa ihtiyaç duyar. Ortalama yaşam süreleri ise uzundur. USA. Çan şeklindeki nüfus piramidi. Bu ise Rusya ve İrlanda demişiz. Daha çok Rusya'ya alacağız. Belli bir süreçte doğum oranları düşürmüş. Değil mi? Daha sonradan doğum oranları ne yapılmış arkadaşlarım? Artırılmış. Gördük mü? Bak şurada doğum oranları düşürülmüş. Ama sonradan doğum oranı ne yapılmış? Arttırılmış. Bunu gördük. Nüfusun orta kısmının daralmasına neden olmuş şu andaki nüfus grafiği. Rusya'yı verdik. Demografik dönüşüm, geçelim burayı. Evet, çıkmış bir sorudan bahsedelim. Bir ülkenin 60, 80 ve 2000 yıllarında ki nüfusları verilmiş. Önce doğum oranları düşük, ölüm oranları yüksekmiş. Ama sonra ne olmuş biliyor musun? Ölüm oranları sabit kalmakla birlikte doğumlar artmış ama sonra doğumlar azalmış mı? O zaman nüfusu önce artış hızından bahsediyor bak. Az, fazla, az olmayacak mı? Yani şöyle bir şey mi arayacağız şıklarda? Bak D'ye baktığın zaman az, gitti pardon. Pardon. Heh. Az, fazla ve az. O zaman ne olacak? Cevap Denizli olacak ki aynen öyle. Dengeli nüfus ülkelerin devamlılığı, iş gücü ihtiyacının karşılanması için önemli bir unsurdur. Ancak bazı ülkelerin nüfuslarını azaltmaya başladığı ve ülkelerin gelecekte büyük sıkıntılar yaşayacağı öngörülür. Bu ülkeler nüfuslarını arttırmak için çeşitli politikalar uygular. Buna göre bu ülkelere ait bir özelliktir. Yaşlı nüfus miktarı fazla. Fazla olduğu için ülkeler mecburen nüfusunu arttırmaya çalışmıştır. Nüfusun piramidi çok dardı, tabanı doğru. Sanayi ve hizmet sektöründe çalışan insan sayısı fazladır, doğru. Eğitim ve sağlık, kültürel hizmetler gelişmiştir, doğru. İç göçler fazla değil, tam tersi azdır arkadaşlarım. Çünkü bu ülkeler gelişmiştir. Baktık K ve L ülkelerin nüfus piramidi. Bak bu ülke gelişmemiş çarpı, bu ülke gelişmiş. Bu ülke gelişmemiş, bu ülke gelişmiş. Avrupa'nın nüfus grafiğidir bu tipik olarak. K ülkesinde ortalama insan ömrü L'den azdır. Doğru. K'daki nüfusun eğitim düzeyi L'den yüksektir. Bak doğru. Gelişmiş gelişmemişe göre bakacağız. L'de çalışabilir nüfus K'dan daha fazladır. Sanki biraz tam tersi gibi bakalım. K'daki çocuk L'deki yaşlı bağımlı nüfus daha fazladır. Doğru. L'de doğum ve ölüm oranları K'dan daha azdır. Evet doğru bak. K'daki nüfusun eğitim düzeyi L'den daha yüksektir. Hayır, bu şeyi yuvarlağı yanlış yere vermiş. K'daki nüfusun eğitim düzeyi L'den daha yüksektir demiş. Pardon, daha azdır olması lazım. Özür diliyorum arkadaşlar.
Daha yüksektir demiş. O yüzden cevap Bursa olur. Doğru. Nüfus piramitleri şekli özellikleriyle ilgili hangisi doğrudur? Çan şu yani. Çan dediği şey. Avrupa değil miydi bu? Doğumların yeniden artmaya pardon. Çan şuydu. Yani şu an çizemeyeceğim sanırım ama. Bak tekrar yeniden artmış mı? Evet, bu doğru. Düzgün üçgen yani şunu söylemiş. Gelişmemiş ülkeler değil miydi? Yüksek doğum ve yüksek ölüm, bu da doğru. 1-2 kesin aldık mı? O zaman cevap çıktı. Tabanı hızla daran nüfus piramidinin yüksek doğurganlık oranları taban daralıyorsa mantıken yüksek değil düşük verir değil mi doğurganlığı? Aynen öyle. Evet, 50 ve 2000. Nüfus artış hızı azalmıştır. <coughs> Devam edelim. Yaşlı nüfus, yaşlı ölüm oranları evet kesinlikle azalmış. Üst kısmının arttığını görüyoruz. Evet. Ortalama yaşam süresi artmıştır. Evet. Doğum oranları azalmıştır. Sanki çocuk ölüm oranları artmıştır değil. Çocuk ölüm oranları azalmıştır arkadaşlarım. Evet, Avrupa demiştik bu nüfus grafiği için. Unutmuyoruz. Arı kovanı görüyorsak Avrupa söylenebilir. Sağlık hizmetleri yetersizdir. Gelişmiş ülkelere bakacağız. Yanlış. Nüfus hızla artmaktadır. Tam tersi. Aktif nüfus oranı düşüktür. Evet, kesinlikle. İstihdam oranı düşüktür. Hayır, yüksektir. Gelişmiş bir ülkedir. Aslında E olur cevap. Evet, sorulara başlayalım. Boşluk doldurma demiş. Nüfusun yaş ve cinsiyet yapısını grafiklere tabii ki nüfus piramidi. 0-14 yaş çocuk nüfus değil miydi? Veya genç nüfus demiştik biz bunun için. Nüfus piramidinin üst kısmının dar olması, ortalama yaşam süresinin kısa olmasına bağlı olarak yaşlı nüfusun az olduğunu gösterir. Nüfus piramidi doğum oranında ciddi bir düşüşün görüldüğü ülkelere ait nüfus piramidi asimetrik demiştik bunun için. Ha, ne oluyor? Gitti arkadaşlar. Özür diliyorum. Belirli bir süreçte düşük olan doğum oranları sonradan artış gösterdiği ülkelerin nüfus piramidine ne adı veriliyor? Çan adı veriliyor. Doğru yanlış soruları. Nüfus piramitlerine bakılarak ülkenin kırkent tabii ki bulunamaz kırkent. Asimetrik nüfus piramidi lambur lumburlu yüksek olduğu için piramidin alt kısmı geniştir. Yanlış. Bolivya, Hindistan gibi ülkelerin nüfus piramidi düzgün üçgen. Evet. Nüfus piramitlerine bakılarak aktif ve bağımlı doğru çıkar. Gelişmiş ülkelerde sosyoekonomik şartlar iyi olduğundan doğum oranları fazla. Nüfus piramidinin taban kısmı da geniştir. Tam tersi dardır arkadaşlarım. Çünkü doğum oranları azdır.
Evet, güzel. 1 ve 2 ülke var. 2010 yılına ait nüfus piramitleri verilmiş. Birinci ülkeye baktığın zaman taban kısmı geniş. İkinci ülke daraldığını görüyoruz. O zaman burada doğum oranları daha az. Şurada doğum oranları daha az. Burada daha fazla. Nüfus politikaları tabii ki aynı değildir. Söylenebilir demiş cevaba. Birinci ülkenin nüfusu ikinci ülkede daha fazladır. Nüfusu çıkaramıyoruz buradan çünkü sayı vermemiş. Doğal nüfus artışı ikinci ülkeye göre daha düşüktür. Kalsın. Aritmetik nüfus yoğunluğu, nüfus yoğunluğu bilemeyiz. İkinci ülkede 2000 yılında 2010 yılına kadar doğal nüfus artış hızı daha fazladır. Evet, azalma olmuştur. Doğru. Ülkelerin nüfus özelliklerini göstermek için kullanılan yöntemlerden biri de nüfus piramidi. Nüfus piramidine bakılarak ulaşılamaz. Çalışma çağındaki nüfus, yani aktif nüfus ulaşılır mı? Ulaşılır. Yaş gruplarına göre dağılımı evet kesinlikle çıkartılır. Erkek kadın çıkarır. Hizmet sektöründe kalsın. Toplam nüfus evet ama hizmet sektörü çıkmaz. 0-14 yaş arası nüfus oranı diğer yaş gruplarına göre daha fazla olan bir ülkenin nüfusu hakkında kesin. O zaman doğum oranları fazla mıymış bu yerin? Evet, kesinlikle fazlaymış. Çocuk nüfus miktarı yaş nüfus miktarına göre daha fazla. Yani doğum oranı fazla olursa mantıken çocuk nüfus miktarı da fazla olur zaten. Hızlı geçiyorum. Nüfus piramitleri ile ilgili olarak yanlıştır demiş. Sanayi devrimi öncesi toplumlarındaki çoğu nüfus piramidi arı kovanı şeklindeydi. Yanlış. Arı kovanı değil, düzgün üçgen çünkü arkadaşlar. Evet. Hangisi yaşlı nüfus oranı diğerlerine göre daha azdır demiş. Yani bize hangisi gelişmemiştir diyor değil mi? Japonya gelişmiş, İngiltere, Fransa, Norveç ama Bangladeş gelişmemiştir. Evet arkadaşlarım, bu hafta da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.